Hikayeye gerek yok. Her insan bir hikayedir. Şiirlerimin ayaklarına dolaşıyor yokluğun. Gidişin kış, gözyaşlarımızda üşüyen kar, canım yangın yerinde kül, külümden su dilenen şiirler. Ellerim fırtınaya tutulur, gidişlerin dökülür parmak uçlarımdan. Üşürüm, kaldırırım boşluklarına yokluğunun yakasını. Gidişin bir şehir gürültüsü, depremler çökerken aklıma, aklı çıkar, şiirlerimin karesi düşer. Yutkunamıyorum, adın paslanırken boğazımda, susmak neyin çaresizliği? Suskunluğum seninle dolacaksa, çareyse gelişine, hadi uzun uzun susalım. İçim geçkin, aksim aksileşir aynalarda. Yüreğinde kıyılarına çekildiğim kent sürgünlüklerim. Her toprağın altında ölüm bir başka sızlar. Ne geceye sığarsın, ne gündüzün boşalır sokaklardan. Bilir misin sen sevmeyi, öğreten en güzel şehirsin. Sokaklarında zil zurna sarhoşluğum, gidişinle serserileştiğim kaldırımların. Dilime sürgünlüğü bağışlayansın. Ne batan yaradan kanlı çıkan bıçak, ne dilimde yara, saklımda kalan. Karanlık kan tükürür yokluğunda, sınanır aklım sıra. Ne gece saklar koynunda, adınla patlar içimdeki tomurcuklar. Yokluğuna sokulur varlığım, anne çığlıklarıyla atılırım uçurumlardan. Saçlarımda ölür babamın şefkatli elleri ve geçip giden ömrüm sensizliği koparırken takvimlerden, yokluğun alıp yitersin, sonsuzluğum olur gece korkularım.
Sonum sende sollanır. İçimdeki kalabalıklarda şehirleşirsin. Kent küser. Geceye çöreklenir uluyan yalnızlıklarım, uluyan yalnızlıklarım. Rüzgar uğultularını deşelenirken yatağımda, düşünmek, ellerimi dualarınla yüreğine mühürlemek. Sen bakma arsızlığımdır. Adının her harfine kazdığım mezarlar. Geçmiş kuruntuları, gecenin sensizliğinde tozduğum, suskunlaşır sus çöken karanlık yanlarım. Bin bir gecenin hesabısın sen. Bulutlar kanar, yağmurlar gölümde boğulur. Ve karanlık koridor sonlarında vardığım yorgunluğumsun. Şimdi şiirlere sokuluyor soluklarım. Alışmak zor yokluğunun cümlelerine şiirler düşürmek. Ah, ben varlığına hasretken kimin yokluğunu doldurur benden alıp gittiklerin? Trenler geçer, şehirler biter. Yanar gelmeyecek yolculara kesilen biletler. Eksilen vedalar. Boyun büker kör kütük aşık oluşlarım. Sen bana bakma, ben iyiyim dedim ya. Boş ver, biraz eksilirim bu gece. Bir hevesti derim, geçip gider. Üzülme, düşürdüm içimden seni. Düşünme beni. İyi bak yüreğine, iyi bak yüreğine.